Evet arkadaşlar kolay gelsin. Bacana. Hayati. Kolay gelsin. İstanbul'da kolay gelsin. Sağ Döktürüyorsun maşallah bugün. Kaza. Delik ]maya. kalmasın delik. Süpersin. Çalışmaya devam. Çalışmaya devam. Doğru mu? Aynen. Hayati. Aleykümselam. Bernard Zalon tadıva iş başında. Ama bak poliratlarını çekeriz. Unca çektik. Banlarımızda abi, Sonra sünler tabanı çekeriz. Çıkıp götüreceğiz. Teşekkürler. Elinize sağ kolunuza sağlık. Tecrübe iş başında. Maşallah zemin epoksi gibi çıkmış ha.